Ben çorba aldım.
Aslanım.
Bir de çiğ börekçi var orada ama bir güzel yap.
Nerede? Bizim şeyde.
Ha, orada hemen. Ara sokakta. Ona uğradım. Çiğ börek bir tane. Bir tane yedim yolda, bir tane de eve bıraktım.
Oo. İyi. Ben sildim.
Hıh, kuzum. Ha?
Hem sildim hem taradım.
Ha?
Yapışmış hep tavuk şeyleri.
O tarattı mı hayret sana?
Tavuk yedi.
Ha, yedi değil mi?
Aa, bu Aydın daha buzdolabından çıkarırken bacaklarıma sırnaşıyor.
Ya.
Çok seviyor tavuğu.
Kız. Tavuğu, balığı, her şeyi seviyor.
Onu sevmediği bir şey yok ki.
Ya. İyi bak, iyileştin de bir de Cuma'ya organizasyonunu yapıyorsun.
Daha cumaya çok var be.
Var canım var.
Bugün pazartesi.
Bugün pazartesi tabii.
Oho.
Sen koenzimlerini de al, taş gibisin. Ne olacak? Çok kuytu yer. Çok güzel, öyle şey bir yer, üşüyeceğin, sıkılacağın bir yer değil.
Tamam.
Hava da güzel cuma.
İnşallah.
Evet. İyi, ben bugün erken gidiyorum anne.
Nereye?
Hayır, yemeklerim açıkta.
Aa, tamam. Hadi.
Ondan sonra bir bakayım.
Sağ ol evladım.
Denize giriyordu millet ya, şakır şakır.
Sen de sen.
Oo. Ha bak tur şeyi de gidiyor. Tabii canım, millet oturuyor. Aa.